Sergimin adı Ay Çiçeklerinin Uyarıları. Ay çiçekleri içimizdeki ışığın güzellikle örtüştüğü, güzellikle buluştuğu anların dışa vurumu. Neden ay çiçekleri diye soracak olursanız, ay çiçekleri bize dengeyi öğreten bir çiçek, madde ama maddenin arkasında güzellik, çirkinlik, iyilik, kötülük yatıyor. Ve bu ay çiçekleri bize bunları tanıyarak dengeye ulaşmamızı, yol bulmamızı sağlıyor. Tabii bütün doğadaki her şey bize mesaj vermek için yaratıldı. Ay çiçekleri güneşi de temsil ediyor, güneşe dönüyor, ışığa dönüyor. Biz insanları ışığa, güneşe, aydınlanışa, uyanışa davet ediyor. Tabii ki bunun için sürekli yol almamız gerekiyor. Yol almak için de içimize, özümüze dönüp kendimizi bilmek, kendimizi anlamak, kendimizi tanımak zorundayız. Kendimizi anlamadan, kendimizi bilmeden benliklerimizin esiri oluyoruz. Benler de bizi biz olmaktan uzaklaştırıyor. Dolayısıyla sanat insanın özünü ortaya çıkar, çıkaran, benlerinden arındıran bir süreç. E, bu süreç, süreçte var olmak savaşı, kazanmak, yarışı demeyeyim, barışa ulaşmak amaç.